Biz tam yedi cüceyiz. 14 kollu bir deviz. Sertmiş. Erikli galiba. Bunun da tuşları yok. Alo, ben Pamuk Prenses. Prens Charles sen misin? Biz kurtlar sofrasına yetiştik aslanım, senin gibi ağzımızda gümüş kaşıkla doğmadık. Anam demişti zaten, odundan baca prensten koca olmaz diye. Terbiyesiz. Öpüp kaçmak insanlığa sığar mı? Hadi diyelim öptün. Dünyanın hali ortada. Üçüncü Dünya Savaşı çıktı çıkacak. Hiç mi düşünmedin bu kız uyurken daha güvendeydi diye? Sen benim cüceleri nereye sakladın? 7 taneydi evet. Ne? Dondurup bahçe süsü mü yaptın? Ulan geliyorum oraya, adres ver. Santa Lucia Kilisesi yanı, Kraliyet Caddesi. Orada kime sorsam söyler mi? Ah, ulan bittin sen. Tamam sen viskini iç, golfini oyna. Ben geliyorum. Artık pamuk değil, demir prensesim.